28 Şubat 2025 Cuma. Arkadaşlar, yer İstanbul Şile. Hava sıcaklığı 14 derece. Hafiften rüzgar var. Kovanımızın giriş kapağı bu şekilde. Hala da ağzı dar çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki haftalarda kovan kapağının ağzını da artık genişletmeye başlayacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz memnun oluruz. Şimdi beraber kovan kontrolümüzü yapalım. Bu hangi kovanımız? Kırmızı işaretli olan karniyol ana arı olan kovan arkadaşlar. Beraber kovan açılışımızı yapalım. Şimdi bu öncelikle şöyle kısa bir bilgi vereyim arkadaşlar. Geçtiğimiz haftada gece eksi 10 dereceyi gördü. Hani araçtan bizim gördüğümüz bu şekildeydi arkadaşlar. Araç içindeki sıcaklık derecesinde eksi 10 dereceyi gördü. Arkadaşlardan eksi 11-12 gördü diyenler var. Ama bilmiyorum. Şimdi bakalım beraber yavaşça kovanımızı açalım. Arımızın durumu ne? Şöyle bakarsanız arkadaşlar. Şu bizim koyduğumuz kek. Bu da her ihtimale karşı uzun bir süre açamazsak diye ilave verdiğimiz, satın aldığımız bir petek. Arının yoğunluğunu görüyorsunuz. Artık yukarıya çıkmış. Bir nebzede şeyi dağılmış artık arkadaşlar. Hani hava sıcaklıklarıyla birlikte artık hani baharda geldi biliyorsunuz, cemreler de düştü. Bu hafta cemre suya düştü. Önümüzdeki haftada inşallah toprağa düşecek ve artık kalıcı bir sıcaklık olacak inşallah. Bundan sonraki soğuklar olsa da günübirlik geçici soğuklar olur. Görüyorsunuz arkadaşlar, koyduğumuz poşetin ağzı kapanmasına rağmen arılar bir yolunu bulup içine girmişler. Henüz körükle duman uygulaması yapmadık arkadaşlar kovana. Direkt açtık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ağzı kapandığı için arılar buradan poşeti açmışlar. Kendileri yırtmışlar. Biraz poşetin ince olması, hani mikron kalınlığı ince olması arılar için de iyi. Biz kekimizi normal, yani çok ince olan değil de çok incenin bir üstü olan buzdolabı poşetine koyuyoruz arkadaşlar. O yüzden arılar istedi miydi bunu çok rahat açabiliyorlar. Şöyle sen de çık.
Ben bunu bir alayım kenara koyayım. Evet. Şimdi buradaki keki de kaldıralım arkadaşlar. Bakalım son durumu ne? Yani açıp buraya koymuştuk. Gördüğünüz gibi arılar bu keke de saldırmış ve yiyorlar arkadaşlar. Çünkü neden? Her türlü polen takviyesine artık ihtiyaçları var. Şimdi hep beraber kovanımızı kontrol edelim arkadaşlar. Şu an yine büyük ihtimalle kovanımızın yarısı dışarıda diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Çünkü tarlacılık faaliyetleri devam ediyor. Sıcaklık 13-14 derece arkadaşlar. En son aracı kapattığımda 14 derece gösteriyordu. Bölge bölge tabii ki değişiyor arkadaşlar. Yani kısa mesafede de değişiyor arkadaşlar hava sıcaklığı. Onu söyleyeyim. O yüzden ben direkt arıyı koyduğumuz alanda aracın gösterdiği sıcaklık neyse birebir onu söylüyorum. Yani tahmini meteorolojinin tahminlerini de söylesem genel itibariyle araçtaki değeri söylüyorum. Evet, şimdi beraber şöyle son çıtadan, aslında son çıtayı bozmadan önce arılara hafiften bir duman yapalım ki aşağıya doğru insinler arkadaşlar. Hani ya ise arıların duman ihtiyacından olduğundan değil, aşağıya doğru insinler. Çünkü kovan açılışını yaptığımızda dumanı verdik miydi aşağıya iniyor. Ondan sonra bazı arkadaşlar da diyor ki senin kovanında arı yok. Olmayan arıyı gösterelim arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada 10-15 günlük soğuklardan sonra o kadar oldu mu? Yani bir haftayı geçti. 15 olmadıysa da. Beraber kovanı açacağız arkadaşlar. Yavru durumu nedir, ne değildir? Çünkü soğukların bitiminde 2 gün önce diğer kovanlarda yavru uçuşları vardı arkadaşlar. Şöyle bakarsanız artık soğuklarda yavru faaliyetinden dolayı bal stoğunu tüketmeye başlamış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ben bunu şuraya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buradan son çıtamızı da alalım. İki çıta aldık mıydı bize yeteri kadar alan çıkar. Son çıtadaki durum bu şekilde arkadaşlar. Sırlı balları hala var. Zaten tüketirse de sıkıntı yok. Elimizde bol miktarda sırlı petek var arkadaşlar. Yani şuradaki, şöyle netleyebilecek miyim? Tekrar deneyeyim. Evet. Şuradaki alan yavru için temizlenmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü hiçbir şekilde açık bal kalmamış. Sırayı bozmadan, petek düzenindeki sırayı bozmadan aynı şekilde koyuyoruz.
Şöyle kovanın içinde gösterebilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arılar mümkün mertebe temiz çalışıyor arkadaşlar. Doğanın temiz hayvanları. Şöyle git elimizden. Gelme elimize. Evet. Yani eldivenlerde daha önceden kalma kek ve şerbet kokusu olduğu için arkadaşlar direkt eldivenler o yüzden geliyorlar. Şöyle bakarsanız sırlı bal burada. Şu alanda da şöyle görürseniz burayı da tamamen arılar yalayıp temizlemişler arkadaşlar. Şurada sırlı bal var ama burayı yalayıp temizlemişler. Büyük ihtimalle önümüzdeki günlerde hava sıcaklığı artacağı için artık yavru faaliyetini genişletecekler arkadaşlar. Maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar poleni buraya doldurmuş. Karşı tarafta büyük ihtimalle yavru var arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani belli bir zamanla artık hani kovanı açtığınızda alışabiliyorsunuz. Nerede ana arıyı bulabilirsiniz. Nerede yavru var, nerede polen var. Hani ben kontrolleri yaparken en sondan başlayıp hani video çekeceğim sıra en sondan başlayıp gösteriyorum arkadaşlar. Ve kanalımda da görüyorsunuzdur son birkaç aydır özellikle hani kışa girişten itibaren video çekmeden kovanlarımı açmıyorum. Beraber açıyoruz, beraber görüyoruz arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Şuradaki gördüğünüz petek örme faaliyetini mümkün mertebe özellikle kış aylarında arkadaşlar üzerinden almayın. Buraya bal stoklarsa da evet stoklasın. Şöyle bir şey yapıyor arkadaşlar. Hani gözlemsel olarak bunu söyleyeyim. Burada şöyle şu alanda diyelim petek ördü. Bu alanda petek ördü. İçine de bal koydu. Arı kendini buraya salkımın üst kısmı olaraktan atıyor arkadaşlar. Alt kısımda da hava ne kadar soğuk olursa olsun kuluçka sıcaklığını yerine getirebildiği sürece yavru faaliyetine devam ediyor. O yüzden bu üst kısımda şuradaki petekleri özellikle hani içinde bal stoğu olmasına dikkat edin arkadaşlar. Kışa girerken arılar bunu yapsın. Bırakın yapsın. Buyurun. Polenin karşısında kapalı yavrular arkadaşlar. Maşallah diyelim hep beraber. Allah niyeti ve gönlü temiz olanlara daha iyisini versin. Yani yorumlarda inşallah güzel yorumlarla karşılaşırız arkadaşlar. Şöyle göstereyim bir de yakından. Görüyor musunuz arkadaşlar? Günlük yumurta.
Kapalı yavru. Yani kış soğuğunda açamadık arkadaşlar. Yani eksi 5 ile eksi 10 derece aralığında takdir edersiniz ki. Buyurun, şurada da ana arı. Kırmızı renkli bir ana arı. Karniyola arkadaşlar. Yani hangi alt uzantısı onu bilmiyorum ama karniyola ana arı. Yani tedarik ettiğimiz firma en azından o şekilde verdi bize. Buyurun. Yani yumurta atacak yer arıyor ana arımız. Az önceki çıtada da polenli kısmı gördük. Demek ki son iki çıtaya kadar yavru atmaya devam edecek arkadaşlar. Durum onu gösteriyor. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah diyelim. Kem gözlere yani ya Rabbim nazar değdirme. Şu şekilde kapalı alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki yumurta atılacak alan. Yumurta atılmış alan. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. Gece eksi 10'u görmüş. Gündüz eksi 5'ten yukarıya sıcaklığın çıkmamış olduğu bir arı. Bölgesinin arısı mı değil mi? Buyurun bakın, larvaları görebiliyor musunuz içinde arkadaşlar? Netleyebilecek miyiz? Şöyle. Evet, netledi. Şuradaki larvaları görüyorsanız arkadaşlar. Bakın şöyle yetişkin larvalar. Gördüğünüz gibi. Yani eksi 10 derecede arı yavru yapar mı? Akademisyenlere de duyurulur. Buyurun çalışın. Yani yapmaz diyen duyenlere de duyurulur arkadaşlar. Larvası var. Arı eksi 10 derecede. Bunu çalıştı. Ana arımız burada yumurta atacak yer arıyor. Şöyle bakın. Yumurtalar burada. Larvalar burada. Arı yani altı açık kovanda kuluçka sıcaklığını sağlamış arkadaşlar. Arıyı sıkıştırdık mı, daralttık mı? Hep beraber eski videolarda görebilirsiniz arkadaşlar. Yani işi biliyorum diyen, sen işi bilmiyorum diyen, hani bir şey diyemiyoruz. Arı zaten gerekli cevabı tokat gibi yapıştırıyor arkadaşlar. Buyurun izleyin. Allah hayırlısını herkese daha fazla versin derim. Buyurun arkadaşlar. Yetişkin larva. Yani şunu söyleyeyim. Ana arı yumurta yattı mıydı? En az 3 gün yumurtanın bekleme süresi var kuluçka sıcaklığında. 3 günden sonra yumurta çatlar ve çıkar. 5-6 gün larvanın süresi var. Yani bu şu demek oluyor arkadaşlar. Şuradaki gördüğümüz larva, yetişkin larva. Tekrar üstünü açayım. Şu gördüğünüz yetişkin larva 5-6 günlük olmasa da 4-5 günlük rahat var. Yani geçen hafta eksi 10 dereceyi gördüğümüzde yumurta olan bir larva arkadaşlar.
En sağlamından kış arısı arkadaşlar. Buyurun. Bu mevsimden sonra bu kış arılarının yaşama süresi de uzun oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani eksi 10 derecede ana arı yumurta yapar mı yapmaz mı? Yavru yetiştirir mi yetiştirmez mi? Yavru ölür mü? Yavru çürüklüğü yapar mı? Yapmaz mı? Arkadaşlar buyurun. Yavru çürüklüğü var diyen gelsin, baksın, kontrol etsin. Hani bunu samimiyetimle söylüyorum. Araştırmak isteyen de varsa tabii ki araştırsın. Şöyle bakın arkadaşlar. Telefon güneş ışığından kaynaklı netlemede bazen sıkıntı yaşıyor arkadaşlar. Sürekli elimizde taşıdığımız için. Hani biz şey yapmıyoruz. Telefonu sabitleyip de uzaktan çekim yapmıyoruz. Onu da yapacağız arkadaşlar. Çünkü yazın burada bu kadar boş işimiz olmayacak arkadaşlar. O yüzden iki elimiz lazım olacağı için bal sağımı vesaire veya işte kovan güçlendirme, kovandan yavru alma. Bu esnada sabit kullanacağız arkadaşlar kameramızı. O zamana kadar bu şekilde çekim yapacağız. Bakın arkadaşlar şöyle şu kısımları görüyorsanız. Buyurun. Yetişkin larva, günlük yumurta. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İlerleyen videolarda, ilerleyen günlerde şunu göreceksiniz. Şuradaki larva daha erken çıkacak. Şuradaki yumurta belki 10 gün sonra çıkacak arkadaşlar. Sonra diyeceksiniz ki burada niye yavrular arasında boşluk var? Yani kapalı olan pupa gözlerinde niye boşluk var? Boşluk olmasının sebebi bu arkadaşlar. Ana arı yumurtayı farklı attı. Şu olabilir. Şöyle söyleyeyim mesela. Bu petekte tamamen sallıyorum. 500 yumurta var diyelim. 50'si 60'ı belki çıkmadı. Belki soğuğa dayanamadı. Onlar olmuş olabilir. Oraları arılar temizlemiştir. Ana arı da gelip tekrardan yumurtasını atmıştır arkadaşlar. Biz buna varroa için premix benzeri uygulamalarda kullanıyoruz. Körüğümüze defne yaprağı, portakal kabuğu benzeri şeyler de koyuyoruz. Yani burada iki çıta arı var diyorsanız tamam arkadaşlar, iki çıta arı olsun. Bence hiç sıkıntı yok maşallah. Balı, stoğu hepsi burada duruyor. Biz takviyemizi verdik. Arı kışın, daha doğrusu arı kış yaşamadı burada. O soğukta bizim verdiğimiz stokları çekti, yedi, kullandı. Üstüne dışarıdan nektarını da getirdi, polenini de getirdi. Buyurun. Bu aldığımız kaçıncı çıta, hala daha yumurta var, larva var.
Yani bu arı daha nereye gitsin arkadaşlar? Yani şu başta bir duvar çıtası kaldı. Buyurun, bu tarafı da boş zaten. Ama polenler atmaya başlamış arkadaşlar. Şuradaki petekleri kabartmaya devam etmiş. Üst kısmını kabartmış. Bunun şu alt kısmını arkadaşlar ana arı gelip yarın veya bir gün yumurta atacak. Zaten bu hafta çıktıktan sonra önümüzdeki hafta hava istediği kadar soğusun arkadaşlar. Bu arı artık kuluçka sıcaklığını kaybetmez. Bu arıdan hiçbir şekilde korkmayın arkadaşlar. Bu arıdan hatta gönül rahatlığıyla biz baharın bölmede alırız. Bu kovanı ikiye bölüp yeni bir anayla analandırıp Haziran'a kadar iki katlı iki tane kovan haline getiririz arkadaşlar. Bu arıya emin olun bunlar yapılabilir arkadaşlar. Buyurun. Şu an arılar sırlı peteğin üzerinde gördüğünüz gibi. Normalde şu alt kısımda olması lazım. Alt kısmı yalayıp temizlemişler arkadaşlar. Üst kısımdalar. Büyük ihtimalle de bu üst kısımdaki sırları açacaklar. Şuradaki alt kısmı ana arı yumurta atacak. Yukarıdan bal verecekler. Şurada gördüğünüz gibi arılar polen taşımaya başlamışlar. Polen takviyesiyle burayı dolduracaklar. Şu kısımda da yavru olacak arkadaşlar. Ve burada en az 6 çıta yavruyu 15 gün içerisinde göreceğiz arkadaşlar. Bu da duvar çıtasının dış kısmı. Arılara yer açılırsa dış kısımda da çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Kovanın iç kısmı. Şurada hafiften nem yapmış arkadaşlar, görüyorsanız sıcaklık farkından. Ama takdir edersiniz ki kuluçka sıcaklığı 35 derecenin üzerinde olacak arkadaşlar. Dışarıyı da -10'u gördüğümüzü düşünürseniz yani kovan ne yapsın buna? Arı ne yapsın buna? Olabilecek en iyi durum bu arkadaşlar. Aksini iddia eden elbette ki olabilir. Ama bu uygulamayı bize de öğretsin. Bundan daha iyi bir durum varsa bu şartlarda. Bu arı 10-15 gündür rahat bir şekilde arkadaşlar gecesi ve gündüzü artı sıcaklık görmedi. Yani 10 gün boyunca zaten gündüz de dahil artı sıcaklık görmedi. Şu faaliyet arkadaşlar görüyorsanız artık bundan sonrası için korkmayın. Bu arıya yapılabilecek en güzel şey arkadaşlar, buradaki peteklerimizi de koyalım. Şu şekilde sırasını bozmadan. Çünkü ana arımız şu çıtadaydı. Artık sona doğru gelecek ve burayı da yavrulandıracak arkadaşlar.
Evet, videoda takip eden varsa gözümüze varova takılmadı. Tek tük olabilir. Onda bir sıkıntı yok. Kışın premix kullanılmaz diyenler diyebilir. Evet, kullanılmıyordur. Bir şey diyemem. Ben kullanıyorum arkadaşlar. Ben kendi yöntemlerimi söylüyorum. Bu sefer bu ürünü kullanıyoruz arkadaşlar. Ben her seferinde marka değiştiriyorum. Sabit durmuyorum. Onu söyleyeyim. En azından aynı malzemelerle bağışıklık sistemini güçlendirecek bir şekilde varovaya maruz kalmayız. Hatta şöyle hafiften sallayalım. Evet, şöyle birkaç damla birkaç damla çıta aralarına da tek getirelim. Evet. Bu uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gelelim tekrardan keklerimizi koymaya. Katı uygulamasını Mart'ın 15'ine kadar devam edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra eğer arı yoğunluğu güzel bir şekilde devam ederse ben ekstra bir katı uygulama vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece bal vermeyi düşünüyorum. Sulandırılmış bal arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey de yapabiliriz. Gerek var mıdır? Videoyu 2 dakika duraklatacağım arkadaşlar. Evet. Yani ben şunu düşünmüştüm arkadaşlar. Verdiğimiz kekler bitmiştir diye tekrardan evden yeni kek getirmiştim. Şuradan küçük bir delik açtım. Hatta bu keki şöyle ileriye bir yere çırpalım dökülen. Bir kısım döküldü arkadaşlar. Onu şöyle şey yapıyorum. Arılar bunu buradan tüketir arkadaşlar. Veya doğadaki başka canlılar. Onlar da tüketsinler. Evet. Kovan örtümüzü örtüyoruz arkadaşlar. Hep beraber. Şimdi tek elle örtemedim arkadaşlar. O yüzden videoyu duraklatacağım. Şurada bizim arkadaşın kovanı var. Ona hafif bir kek takviyesi ve varova uygulaması yapacağım. Sonra diğerlerine devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.